Çalışmalarımıza ara vermeden devam ediyoruz. otuz dört metreye indik, plakayı yakaladık. İstanbul'un ulaşım sorununu artık yüzeyden çözmek mümkün değildir. otuz bir buçuk kilometre uzunluğundaki Halkalı Arnavutköy Havalimanı metromuz yedi istasyondan oluşuyor. Zaman hepimiz için çok kıymetli. Yıllık olarak altı milyon saat tasarruf sağlayacağız. Tamamı yer altından olan Türkiye'nin en uzun ve en hızlı, dünyanın da en uzun metro hatlarından biri olacak hızlı ve güvenli bir şekilde seyahat etmiş olacağız. Her zaman İstanbul ve İstanbulluların yanındayız. İstanbulluların ihtiyaçlarına cevap veren hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar da durmadan çalışacağız.